Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Mevsimin en güzel meyvelerinden çilekle bu defa pasta lezzetinde ve kıvamında nefis bir kek yaptım. Şimdi de bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Gayet evdeki malzemelerle kolaylıkla yapabileceğiniz bir kek. üç tane oda ısısında yumurtamız var. Yumurtalarınız küçükse dört koyun lütfen. dörtte üç su bardağı toz şekerimiz var. Arzu ederseniz daha az tatlı olsun, biraz daha azaltayım derseniz bir çay bardağı toz şeker yeterlidir. Yani yarım su bardağı. Üzerine de çünkü pudra şekeri serpeceğiz. Çileği de var. Yani bu noktada şekeri siz azaltabilirsiniz. Verdiğim ölçüler gayet güzel tatlı e, ölçüler. Yani güzel tatlı yapan ölçüler. Fakat şekeri azaltmak tabii ki size kalmış. Güzelce şekerimiz eriyene kadar çırpıyoruz yumurtamızla birlikte. Şeker eridikçe zaten karışım bembeyaz oluyor. Yumurta sarılarıyla akları ayırmadım. Pratik yaptım bunu. Öyle de yapmayı düşündüm ama güzel çırpıldığı zaman gerçekten mükemmel bir doku oluyor. Siz de bu şekilde şekeri iyice erittikten sonra bu tarz yapabilirsiniz. Oda ısısında bir su bardağı yoğurt koydum. Bir çay bardağına yakın, dörtte üç çay bardağı da sıvı yağ koydum. Ben zeytinyağı kullanıyorum her zamanki gibi. Şöyle bakın kıvamına. Şimdi kuru malzemeleri hazırlayacağım. Bakın hiç söndürmeden çırpmış oldum. Yumurtaları söndürmedim. Yoğurdu ve yağı böyle yumuşakça, yavaşça ona karıştırdım mikserle. Şimdi kuru malzemelere geçince artık mikser kullanmayacağım. Onları böyle bir karıştıracağım ki nişastayı, unu, kabartma tozu ve vanilyayı eleyerek ekleyeceğim. Hepsini birlikte kekime. Bir buçuk su bardağı unumuz var. Dörtte üç su bardağı nişasta. Yani su bardağının yarısından biraz fazla. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamız var. Bunların hepsini güzelce karıştırıp birkaç defa da eleyerek hazırladığımız bol köpüklü nefis karışıma ilave edeceğiz.
Eliyorum kekime bunu. O esnada e, eledikçe karıştıracağım. Şimdi göreceksiniz az sonra böyle içinde topaklı bir görüntü alabiliyor. Arzu ederseniz spatula ile devam edip onları eritin ya da tel çırpıcınız varsa direkt tel çırpıcıyla alttan üste doğru. Önemli olan burada bu kuru malzemenin e, yumurtalı karışıma çok iyi geçmesi. Yoksa kekiniz sulu olur, çiğ kalır, çilekler dibe çöker, orada yanar. Yani e, tariften sonuç alamayınca tarif vereni suçlamak bazıları için çok kolay oluyor. Ama bazı püf noktaları var. Ben hepsini size anlatmaya çalışıyorum. Videoyu zaten birkaç kere izleyip dikkatle şu kıvama bakmanız gerekiyor. Bakın ben şu noktada bırakmadım. Yani burada hemen pişirmeye atmadım. Çünkü şu topakların içinde erimesi, giderilmesi lazım. Ama bu bunu yaparken de hızlı yapıp da yumurtaları söndürüp su gibi yapmayacağız tabii ki. Bakın alttan üste. Genel olarak benim sürekli takipçilerim bu artık karıştırma sistemimi biliyorlar. Ve aynı şekilde yaparsanız, böyle öğrenirseniz bütün kek ve pastalarınız şahane olur. Gitgide topaklarım karışıyor, eriyor. Şimdi tel çırpıcıyla bakın yine aynı şekilde karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Ama su gibi bir harç olmadı çünkü dikkatli karıştırıyorum. Çok güzel bir ölçü. Bütün e, sadece işte azaltabileceğiniz burada şeker. Gerisini aynı koyun lütfen. Ve oda ısısında olsun malzemeleriniz. Çilekte iki yüz elli üç yüz gram kadar orta boy bir kase dolusu. Fiyat da düştü bu hafta. Gayet güzel e, alınabilecek gibi. Ve çok tatlı, iri ama tatlı çilekler. Şimdi muz için de bu geçerli. Biliyorsunuz bir tavada muzlu kekim var. Ee, çok güzel seyrediliyor. Şimdi bazıları ya da bir pudingim var, muzlu pudingim. Şimdi muz da çok güzel tatlıysa tabii ki puding daha tatlı olacaktır. Hani tatsız tuzsuz diyorsunuz ama o muzla da ilgili bir şey arkadaşlar. Meyvenin şekeriyle de ilgili. Tabii ki tatlı muzsa pudingimiz de taptatlı oldu.
Zaten size bir tavsiyem var. Böyle kek hamurunu hazırladınız diyelim. Heh, iyi ki aklıma geldi bu arkadaşlar. Lütfen e, kek kalıbına dökmeden önce ya da sonrasında bir tatlı kaşığı tadına bakın. Sonradan tatsız tuzsuz oldu demeyin lütfen. Bir tadına bakın. E, gerekiyorsa azıcık daha şeker ilave edip karıştırırsınız. Bu kadar basit. Güzelce tereyağı ya da margarinle, katı yağınız yoksa evde sıvı yağla da yağlayabilirsiniz ama çok az olsun yağ. Çünkü sıvı yağ un çok yapışıyor. Şimdi unlayacağız kalıbımızı. Güzel olmuyor yani. Sıvı yağ ile yağladınız mı şöyle bir peçeteyle de alın fazlasını. Katı yağlarda problem yok. Katı yağlar çok güzel yakışıyor. Kek kalıpların çok güzel çıkarıyor keki. Güzelce fazla unumu da atıyorum. Çilekli karışımımı, bakın çilekleri de karıştırırken alttan üste sakin karıştırdım ki hemen sulanıp da kek harcımı mahvetmesin. O karıştırma hareketine dikkat edeceksiniz o kadar. Yani çok çok da zor bir şey değil. Hani size zor gibi gelmesin. Güzelce düzeltiyorum. Fırınım bu arada yüz altmış beş derecede ısınıyor. Fanlı ve alt üst ayarda. Borcam olduğu için her zaman söylüyorum, ortanın bir altına koyuyorum. Altı da güzel pişsin diye. O, o kırk dakika kadar sonra, yüz altmış beş çok yüksek değil. Ondan dolayı ben ağır pişmesini hep istiyorum. kırk dakika sonra kekim oldu. Bakın kupkuru çıkıyor. Çileğe denk gelirse tabii ki ıslak çıkar. Onu da göz ardı etmeyin. Birkaç yere batırın. Kuru çıktıysa kekin içi olmuştur. Şimdi birazdan hafif nemli görünmesinin sebebi tabii ki meyveler. Soğuduğu zaman, şu an ılık daha, soğuduğunda çok daha güzel. Ponçik sever misiniz? Ponçik diye pastanelerde mayalı, üstü pudra şekerli, içi de meyveli bir e, böyle yuvarlak bir tatlı vardır silindir şeklinde. Ponçik. Kurabiye gibi de diyebiliriz ona. Mayalıdır o. Aynı ponçik lezzetinde bir şey oldu bu. Mayalı hamur tadında, böyle içi meyveli, müthiş bir lezzet oldu. Şimdi az sonra göreceksiniz dilimini koparırken anlarsınız beni.
Bolca koyuyorum ki biraz fazla, henüz ılık ya, fotoğrafları da çekerken size de sunarken erimesin hemen pudra şekeri, biraz ılık çünkü. Siz daha da az serpebilirsiniz, onlar size kalmış. Bakın pamuk gibi. Hamuru güzelse zaten kek güzel çıkar arkadaşlar. O sizin yapım aşamanıza bağlı bir şey. Daha sıcak. Bakın içine meyveler böyle bir pasta tadı, bir ıslaklığı verdi. Çileğin tadı bütün hamura yayıldı. Bakın içini çok güzel. Yani bir işletmem olsaydı bunu rahatlıkla yapıp satardım orada. Çok tutabilecek, çok sevilecek bir tariflerimden biri yani bu da. Beğenmeyi ve e, soru ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Instagram'da da Huzurlu Mutfak ve Huzurlu Diyet adında iki sayfam var. Huzurlu Diyet tamamen diyet tarifler. Hepinize mutlu, huzurlu günler diliyorum.